Olhos verdes e boca cheia de vida. Sem imagens refeitas sobre sua camisa. Não contei minha história, eu perdi a memória.
Merhaba Ankara, merhaba Samsun. Biliyorsunuz ki e, Selin Beauty Center'lar açılmak üzere. Ankara'ya sadece protez tırnak uzmanına ihtiyaç var, e, ekip arkadaşına. Bir sonraki story'de Samsun'u paylaşacağım. Protez tırnakta başarılı diyorsanız hemen buraya başvurun. Samsun için olan e, ihtiyaç olan ekip arkadaşlarımızın listesi zaten burada yazıyor, görüyorsunuz. Eğer çevrenizde bu konularda başarılı biri varsa yönlendirebilirsiniz de. O yüzden size şimdiden teşekkür ediyoruz. Efendim öpüyorum. En yakın zamanda Samsun ve Ankara'da da olacağım. Anam. Ne kadar güzel bir ülke ya. Aşkım beğendin mi? Doğru. Ben beğendim. Vallahi çok güzel ya. Havası birazcık böyle hafif karanlık gibi ama hiç bunaltmıyor. Değil mi? Sevdim.
Até que.
Never felt a love so good. I look up and my world is brighter now. There's no more rainy clouds. Here and now. Every day I wear a smile.
Ay aşkım ben kullanayım ne olur ya. Niye? Çok güzel değil mi ya? Ben bu arada pijama ileyim biliyorsunuz.
Okay.
Vallahi.
Gel benimle gel sen.
Kim?
Sen? Yeah.
Kızlar kim? Hello. How are you?
Bu da buranın fenomeni. Büyük taktılar.
Bize gel ya bize gelmeyecekler değil mi? İyi tamam süper. <laughs> Olay. Hadi aşkım biz baş başa gidelim, boş ver. Ay çok güzel ya. Ne yazıyor acaba arkada kız? Ne yazıyor arkasında? Bir resim var.
Para parayı veren düdüğü çalar. Reklam verebilirsin.
Ya, ya. Bak kıskanca bak kıskanca fotoğraf çektirtiyor. Aşkım burada saat farkı var ve acayip uykum geldi biliyorsun değil mi?
Şuradan çek.
Ha buradan çek. Buradan çek çek. Ha böyle çek çek çek. Ha böyle çek çek.
Bir de böyle çek.
Ha böyle çek. Ha bir de... Dürüst ol, kıskandın.
Niye kıskanıyorsun aşkım?
Pozumu kıskandım.
Evet.
Gökhan influencer olduğu için benden çok fotoğraf çekiliyor. <laughs> Kıskandın. Kabul et.
Kıskandım.
Evet. Gündüz çekeriz diyorum. Ben eşofmanlarımı giyerim, sen eşofmanlarını giyersin. Sana diyorum.
Giyeriz aşkım, çekiliriz.
Ben yanına otururum böyle üstünü çıkarım.
Doğru diyorsun.
Ha? Kıskanca bak, kıskanca fotoğraf çektirtiyor.
<laughs> Şu an senin attığını
Evet kıskancın orada da söylemiş. Burada saat farkı var. Hadi. Ay yirmi dört saat story atasım var burada. Çok ilginç ya. Ha böyle çık çık çık. Ha böyle çık çık. How are you?
Bu da buranın fenomeni. Büyük taktılar.
Bize gel ya bize gelmeyecekler değil mi? İyi tamam süper. <laughs> Olay. Hadi aşkım biz baş başa gidelim, boş ver.
Merhaba Ankara, merhaba Samsun. Biliyorsunuz ki e, Selin Beauty Center'lar açılmak üzere. Ankara'ya sadece protez tırnak uzmanına ihtiyaç var, e, ekip arkadaşına. Bir sonraki story'de Samsun'u paylaşacağım. Protez tırnakta başarılı diyorsanız hemen buraya başvurun. Samsun için olan e, ihtiyaç olan ekip arkadaşlarımızın listesi zaten burada yazıyor, görüyorsunuz. Eğer çevrenizde bu konularda başarılı biri varsa yönlendirebilirsiniz de. O yüzden size şimdiden teşekkür ediyoruz. Efendim öpüyorum. En yakın zamanda Samsun ve Ankara'da da olacağım. Anam. Ne kadar güzel bir ülke ya. Aşkım beğendin mi?
Aşkım ben daha önce buraya geldim.
Doğru. Ben beğendim. Vallahi çok güzel ya. Havası birazcık böyle hafif karanlık gibi ama hiç bunaltmıyor. Değil mi? Sevdim. Ay aşkım ben kullanayım ne olur ya.
Öyle bir şey yok.
Niye? Çok güzel değil mi ya? Ben bu arada pijama ileyim biliyorsunuz.
Okay.
Vallahi.
Gel benimle gel sen.
Kim?
Sen? Yeah.
Kızlar kim? Hello. How are you?
Bu da buranın fenomeni. Büyük taktılar.
Bizde gel ya bize gelmeyecekler değil mi? İyi tamam süper. <laughs> Olay. Hadi aşkım biz baş başa gidelim, boş ver. Ay çok güzel ya. Ne yazıyor acaba arkada kız? Ne yazıyor arkasında? Bir resim var.
Para parayı veren düdüğü çalar. Reklam verebilirsin.
Ya, ya. Bak kıskanca bak kıskanca fotoğraf çektirtiyor. Aşkım burada saat farkı var ve acayip uykum geldi biliyorsun değil mi?
Şuradan çek.
Ha buradan çek. Buradan çek çek. Ha böyle çek çek çek. Ha böyle çek çek.
Bir de böyle çek.
Ha böyle çek. Ha bir de